Annem niye geliyor?
Kavga ettiğimizi duymuş.
Yahu kavga ettiğimizi ben zor duydum. Annem nasıl duymuş Ankara'dan?
Nereden bileyim ben Münir, gelme mi deseydim? Ay ne zararı var ki kadının sana? Evliliğimize bir şey olacak diye içi titriyor.
Yahu söyle artık titremesin. İstersen otele gidelim. 20 yıl boşanmayacağız diye anlaşma imzalayalım.
20 yıl sonra ne yapacaksınız baba?
Karışma oğlum sen. Gel otur şuraya. Kahvaltını et. Hadi çocuğum. Otur bakalım. Gız gız olur mu oğlum? Bız bız. Bız bız bız.
Kız kız kız.
İnci, bak sana söylüyorum. Annen yerine 3 gün kalacağım diye gelip de aylarca falan kalmaya kalkarsa ben çekilirim bu projeden. Sana söylüyorum, bu projeden çekilirim ben. Artık sen uygun bir dille anlatırsın kendisine.
O kadar rahatsız oluyorsan sen anlat.
Ne diyeyim ya? Nasıl anlatayım? Yüzüne karşı git mi diyeyim kadının?
Bağırma kulağımın dibinde sabah sabah.
Asıl sen bağırma İnci. Ta aşağıdan duyuluyor sesin kızım. Allah Allah, Allah Allah.
Anneanne.
Koş kahvaltıya, koş kahvaltıya. Yarım bırakılmaz kahvaltı.
Hoş geldin anneciğim, sen akşam gelmeyecek miydin?
Akşam gelecektim ama sabredemedim. <laughs> Canım benim. Ay benim güzel çocuğum.
Merhaba, nasılsınız?
Oh! Uy, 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 çok şekerdir bu. Akşam gelecektim ama bekleyemedim akşama kadar. Hayatımda ikinci defa bütün cesaretimi topladım, atladım uçağa geldim. Ama bak ellerim hala titriyor sinirden, görüyor musun? Öp çocuğum öp, öpsene. <laughs> Ay, ay benim güzel çocuğum, ay benim güzel çocuğum. Gel, gel, gel. Ay, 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 ay dünyanın en güzel damadı bu. Aa, gel bakayım buraya sen. Ayol bu zayıflamış. Ay aslan gibi damadımı çöp adama çevirmişsin. Ne yaptın ayol? Otur çocuğum otur, otur kahvaltını sen.
Tamam efendim.
Kahvaltını et. Ekmek nerede?
Al anneciğim.
Çocuğum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kahvaltıda ekmek nerede diyorum. Ekmek sepeti içinde ekmekler.
Tamam.
Kahvaltı. Ayol kahvaltı ekmeksiz olur mu İnci?
Tamam, tamam.
Kimden öğrendin? Ay seni kim yetiştirdi? İnanmıyorum. Ay ondan zayıflamış çocuk işte bak sen köşe seversin. Aç çocuğum ağzını. Hadi sen de al ekmek çocuğum. Al ekmek al al. Al çocuğum peynirini de al, al ye. Ne yaptı bu cadı kız sana? Ha?
Efendim ben bunu size daha sonra izah etsem, şimdi arabayı gidip ısıtmam lazım izninizle.
Sen yalnız gitme dur. İnci de gelsin sana yardım etsin gel. Yorulma sen. Ha?
Yok efendim, yok gelmesin. Ben yalnız başıma arabayı çok daha iyi ısıtıyorum. Çok sağ olun efendim.
Öyle mi?
Evet.
Hadi güle güle. İyi işler. Ay benim güzel çocuğum. Ay ay ay. Ay hayırlı işler olsun inşallah. Gel bakayım buraya. Neler oluyor bu evde?
Ne olmuş?
Ay ne olmuş diye soruyorsun bir de ha? Münir dün gece evi terk etmiş. Ne yaptın çocuğa?
Garson kıza o bakış neydi?
Sevgilim, kız gelmiş ne alırsınız diye soruyor. Tavana bakıp mı levrek deseydim?
Ben onu demiyorum, onu demiyorum. Arkasından bakış, arkasından.
Sevgilim, bunlar garson. Bunlar yürüyüp gittikten sonra dönüp aniden bir şey sorabilirler o yüzden.
Dönüp bir şey söyle, ben de bunu yiyorum değil mi?
Ya öf Allah aşkına kavga etmek istemiyorum. Önce çocuğumuzu alalım lütfen ya.
Yok yok yok, ben çocuğun önünde kavga falan etmem. Bu mesele burada hallolacak.
Senin ayakkabıların nerede?
Sıkıyordu, takside çıkardım.
Takside çıkarttığında niye geri giymedin?
Münir koş. Koş taksiye yetiş.
Taksi!
Koş. Ayakkabının taksitleri bitmedi. Taksi!
Kız kız gaz kız az ziz yut kız koz yiz yiz kız kız gaz kız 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 kız.
Evladım, şurada bir şikayet dilekçesi yazmaya çalışıyorum. Yarım saattir vızlıyorsun vızlıyorsun. Amacın ne senin ya?
Rolüme çalışıyorum dede. Hayvanlar Alemi oyunda 3. ay rolündeyim.
Öyle mi? Çok güzel, tebrik ederim. E niye daha önce söylemedin bunu bana? Madem arı rolüne seçildin, bir makama, bir usule uygun olarak bızbızlamalısın.
O nasıl olacak dede?
Bak şimdi şöyle. Bız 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 bızı bızı yar. Şimdi sen de.
Gaz guz gaz za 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 oz goz gaz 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 yar.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Niye dede?
Makam yok, usul yanlış, müzik kulağın sıfır. Baban gibi kabiliyetsizsin sen de. E niye alıyorsun şimdi?
Arı olmak istiyorum ben.
Yok, senden ar olmaz.
<laughs> Öğretmen de öyle diyor zaten.
Doğru söylemiş. Kesinlikle ar olmaz senden. Kabiliyetsizsin teksiz sen. Kim bu münasebetsiz ya?
Bir taksiye yetişemedim.
Sevgilim, taksi 70 kilometre hızla gidiyor. Usain Bolt bile 67 kilometre hızla koşuyor. Nasıl yetişeyim ben o taksiye?
Kestirmeden aşağı koşsaydın arkasından herkes keserdin önünü.
Of Allah'ım ya, of ya.
Pencereyi niye yumrukluyorsun evladım? Dengesiz misin, nesin?
Baba belli bir saatten sonra zilleri kapatıyorsun. Nasıl duyuracağım sesimi sana?
Tıklat, tıklat. Zili kapatıyorsam keyfimden kapatmıyorum ki. Sabahleyin erken kalkıp çalışmam lazım. Senin ayakkabıların nerede kızım? Ama öyle çıplak ayakla dolaşma. Karaları yeni döşettik, iz yapar sonra. Sana da yazıklar olsun evladım. Alamadım karına bir ayakkabı. Böyle Hint fakir gibi dolaşıyor kızcağız.
Aldım aldım da o takside unuttu.
Taksi mi? Taksiye niye biniyorsun evladım? Araban yok mu senin? Boşa masraf yapmaktan zevk mi alıyorsun sen?
Baba ne alakası var? Akşam yemekte biraz alkol aldık. O yüzden taksiyle gidip geldik.
Niye alkol alıyorsun evladım? Ben seni doktor ol diye okutmadım mı? Ayyaş mı oldun? Ne oldu başımıza?
Baba ne alakası var Allah aşkına ya? Boğaz'a balık yemeye gittik. Yanında iki tek bir şey içmeyelim mi yani?
Ha, kola iç. Ben de balık yiyorum, ben de kola içiyorum. Hem hazma da faydalı.
Baba Ataberk'i alabilir miyiz lütfen?
Tabii. Ataberk! Ataberk! Gel buraya gel, babanlar geldi.
Baba niye ağlıyor bu çocuk?
Usulüne uygun vızvızlatayım dedim. Yapamadı. Müzik kulağı yok, kabiliyetsiz.
Aa, çocuğun suratına kabiliyetsiz denir mi baba?
İnanamıyorum babasına. Yani çocuk makamına göre mızmızlayamıyor diye. Yani bu azar mı işitiyor ya senden? Ya inanamıyorum, çocuk psikolojisi diye bir şey var baba.
Aa, sen mi öğreteceksin bana çocuk psikolojisini? Ben 145 kişilik TRT Çocuk Korosu'na şeflik yapmış adamım. Çocuk psikolojisi bozulsun diye söylemiyorum ki. Vaziyet neyse onu anlatmaya çalışıyorum.
Neymiş baba vaziyet? Neymiş vaziyet?
Sana çıkmış tabii. Senin de müzik kulağın yok. Sen de kabiliyetsizdin. Ne demiş eskiler? Hiç katranı kaynatmakla olur mu şeker? Cinsini sevdiğim cinsine şeker.
Çok sağ ol baba. Çok teşekkür ederim. Yani bir akşam yemeğe gidelim dedik. Çok güzel göz kulak olmuşsun çocuğa yani.
Bir şey değil.
Baba otomata basar, baba kapıya.
Ben sana dedim babana bırakmayalım diye psikolojisini bozdu çocuğun.
Ya neyin psikolojisinden bahsediyorsun sen ya? Çok mu biliyorsun sen insan psikolojisinden? Çok mu biliyorsun sen?
Herkesten, her şeyden nefret ediyorum.
Camide bıraksan iyi, sokakta unuttun çocuğu.
Ben mi unuttum? Ayakkabısını takside kim unuttuysa çocuğu da dışarıda unuttu. Ya boğaza balığa götür, karşılığına bak. Bir balık yedireyim dedim, kafamın etini yedim be.
Kafanda başka bir şey olsaydı da onu yeseydik.
Ha şimdi bir de beyinsiz mi diyorsun sen bana?
Yo, yeni başlayan kellik probleminden bahsediyorum ama sen öyle münasip görüyorsan.
Ha şuradaki yarım santimetre karelik açık yüzünden ben kel mi oldum şimdi? Sen kendi haline bak be.
Ne varmış benim halimde?
Evlendiğimizde sen böyle miydin ama hata bende. Ben iyi besledim seni. Sen böyle oldun. Sarıldığımda sana kollarım kavuşmuyor be.
Sen şimdi bana şişko mu diyorsun?
Vallahi ben sana balık eti diyecektim ama sen şişkoyu münasip görüyorsan ben sana şişko demiş olayım ya.
Sen çok fazla oluyorsun ama.
Ne oluyormuşum ya?
Ya garson kıza baktın, ben sana bir şey demedim.
Bu senin bir şey dememiş halin mi? 2,5 saatte sen bir şey diyorsun be.
Kabul ettin işte garson kıza baktığını kabul.
Ya ne alakası var? Niye bakayım kıza ya?
Sus lafımı. Garson kıza baktım, ben sana bir şey demedim. Taksiyi yakalayamadın, bir şey demedim. Çocuğu sokakta unuttum, bir şey demedim. Sen şimdi bana şişko mu diyorsun?
Hop hop şş, bırak o formayı. Bırak o formayı. Bak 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 İnci, o forma senden eski. Bırak onu oraya.
Aa, benden eskiymiş. 2001 yılında imzalatmışsın sen bunu. Ben senin 10 senelik karınım.
Ya senden önce aldım ben o formayı. Biz 2001'de kupayı kazanınca kaldırınca imzalattım o formayı. Bak onu bırak İnci. Onsuz yatamam. Onun manevi değeri var.
Ne? Onun mu manevi değeri var? 10 senelik karının manevi değeri yok. Onun mu manevi değeri var?
İnci saçmalama. Senin de var. Senin de var kendi çapında bir manevi değerin.
Kendi çapında mı? Manevi değer kendi çapında. Bana bak. 10 senelik karının kendi çapında manevi değeri var. Bunun?
Alayım onu ben.
Tabii.
Saçmalama.
Tabii tabii.
İnci, İnci ne yapıyorsun?
Al sana. Al sana.
İnci bırak şu formayı ya.
Al, al sana manevi değer. Al sana çap. Al. Al sana al. Al imzalı forma. Al. Manevi değermiş çapmış. Al sana. Al.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Babama. Bu gece aynı çatı altında kalamam ben seninle.